Neden bazı insanlar çok çalışır ama bir türlü zengin olamaz? Hiç düşündünüz mü? Belki de cevap sandığınız gibi banka hesabınızda değil, zihninizde saklıdır. Çoğu insan istediği bir şeyi gördüğünde hemen bunu alamam der ve konuyu kapatır. Bu zihinsel bir bariyerdir ve sizi olduğunuz yerde tutar. Ama zengin bir zihniyet farklı çalışır. O, bunu alamam demek yerine, bunu alabilmek için ne yapmalıyım diye sorar. İşte bütün sihir bu soruda gizli. Bu soru zihninizi çözümler bulmaya, fırsatlar aramaya ve yeni yollar keşfetmeye zorlar. Zenginlik cüzdanınızın şişkinliğiyle değil, düşüncelerinizin genişliğiyle başlar. Bakış açınızı değiştirdiğinizde finansal gerçekliğiniz de değişmeye başlar. Siz de bu zihinsel dönüşüme hazırsanız ve paranızın kontrolünü elinize almak istiyorsanız, kanalımı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.